Merhabalar. Köyde Yaşam kanalından herkese selam. Ee, bugün şeye gidiyoruz. Teyzemgilin haramına gidiyoruz. Bugün orada e, hem biber toplayacağız hem de hani çaygayına ve bozalana ma- mahsul dikmiştik ya. Şimdi de teyzemlere dikivereceğiz. Ee, hem biber toplayacağız orada, hem mahsul dikeceğiz, hem orada bir dolaşacağız, hem ot toplayacağız. Otu da toplayıp e, bu videoda olmayacak o da. Daha doğrusu video çeker miyim bile bilmiyorum. Bugün köy ekmeği yapılacak. Ee, orada pide yapacaktık. Olmadı pideyi falan çekerim az bir şey.
Şey yapacağız bir de. Gelirken bir de boş gelmeyeceksin, odun sandık alacaksın.
O Evet.
Dört tane işimiz var. Mahsul dikeceğiz. Mahsul toplayacağız. Kış mahsulü dikeceğiz. Yaz mahsulünü toplayacağız.
<laughs>
Ondan sonra dalgan toplayacağız. Ot toplayacağız pide için. Bir de gelirken odun sandık alacağım. Yetmiyormuş gibi bir de üstüne odun sarınacağım. <laughs> Burada şey araba yolu yok. Sarınmam lazım mecbur.
Var aslında da traktör yolu diyelim biz ona, arabanın gideceği şekilde değil. Traktörlerin anca gidebileceği şekilde var. <clears throat> Ekmeği çekmeyeceğim dedim. Neden? Ee, kanalımızda yeterince ekmek videosu var. Nohuttan, nohut mayalı somun ekmeği yapımına sürekli çektik. Ee, kanalımızda ekmeği merak edenler izleyebilirler. Ekmeği değil de belki pideyi çekerim dediğim gibi, söz vermeyeyim gene. Unutmazsam onu ilave ederim bu videoya. Armut mu toplayın lan?
Evet, yabani armut. İnsanlarımız buna ahlat diyor. Düşmüş yola gördüm. Ben çok severim onu yemesini. Az toplayalım.
Topla. Akıllısında yok galiba. Erken eren bir armut mu?
Akıllısın böyle olmuş geçmiştir galiba. Tür armutlar oldu bugün. Kış, kış kızıl armudu varsa.
Bazısı ta kışın eriyor diyordun ya sen.
Ha, eriyor gari şimdi onlar teyzem bile toplamış gelmiştir, reçel yapacakmış. Hadi gidelim.
Evet.
Bu kadar yeter.
<clears throat> Teyzemgil'in harımı da, harım dediğimiz sebze bahçesi. Harımı da e, şey biraz köyün dışında, uzakta. Orayı da domuzlar sürüvermişler hemen abi.
Evet. Köy savaş halinde.
<laughs>
Hayvanlar sen mi yersin ben mi yerim? İnsanlarla hayvanlar arasında.
Etrafı çevrili ama yine de domuza şey olmuyor. Engel olmuyor.
İncir de var orada, kış inciri. Bakalım bir onda da varsa bir onu da toplarsın.
Evet, teyzemgil'in haramına geldik. Şurada zaten şurası aşağısı biliyorsunuz. Burada böyle kür üzümler var. Çınar ağaçları var. Burası çok güzel ya. Kuş sesleri de inşallah duyuluyordur. Cıvıl cıvıl da kuş sesi ötüyor. Bakın buralar bile hep domuzlar mı eşelemişim mi? Şöyle. Geçenlerde biz bir de teyzemgil'le ceviz topladık. Kameranın şarjı yoktu. Çekesim vardı ama şarjı yoktu. Cevizlerini de topladık. Bazı izleyicilerimiz soruyor incir satılık mı, ceviz satılık mı diye. Maalesef satılık değil. Zaten satılık olduğu zamanlarda e, söylüyoruz. E, Teyzemgil kendilerine kadar ayırmışlar. Yani çok, çok ayırmamışlar. Ondan satılık değil hiçbiri.
Bitti gar sezon bitti.
Hmm.
İnsanlarımız hep sordular, onu şey yaptık, biz de tatalanıyoruz ama kendimizin olmayınca insanlar toplu olarak bazen tüccara vermek istiyorlar öyle öyle.
Bizim kendi bahçemizde çok çok olmaya başladığı zaman biz zaten izleyicilerimize göndeririz. Ama kendi ağaçlarımız yetişesiye kadar olmayacak maalesef. Kalan mahsul var mı daha ne?
Var baksana biberler dolu, balcanlarda da olur. Şu an bu zamanın patlıcanı hem çok lezzetli oluyor, yumuşacık, çekirdeksiz olur.
Hmm. Burada ısırgan otu da var.
Bir de ve, e, çakırdak var, börülce var. Bunların bile ucundan ucundan dökmüş. Bak bir sürü var gene. Burayı şey yap, halletmiş. Teyzem yine.
<laughs> İnekler mi girmiş?
Erez teyzem yine gelmişler. Kar kar kar. İnsanlar haber vermişler. Şeyleriniz gidiyor yetişin demişler. Ondan oraya telefon edilmiş, yetiştirilmiş, çıkarılmış.
Hmm.
Büyük olay.
İnekler de iyi veriyor. Zarar çalıyorlar keçiler, inekler böyle harımları. Çok üzücü oluyor o zaman bir yaz yetiştirdin şeyi yedikleri zaman. Bir de domuz gazıyor. Domuz girmez gar herhalde ama bu solucan için girer bilmem, incirler bitmiş. Şimdi acele edelim. Şey, ısırgan toplayacağım böyle ben Süleyman. Öyle.
Tamam. Biz bunun ma mahsullerini nereye dikeceğiz? Elimizdekiler.
Şu tarafa dikelim. Bu tarafı düzeltelim. Biraz kapağından da.
Birkaç tane de olsa patlıcan bile vardı ana bunun.
Var var. Daha yeni yeni oluyor da bak bunlar.
Bir,
Çok güzel olur Süleyman.
bir kilo bile çıkacak herhalde, bir kilo.
Ha, çok güzel olur bunlar. Güzellerini koparıver gidelim deriz ama belki pidenin içine bile katar. En güzel şey şu anda kışa dönüyor gari. Isırgan otu.
Pideyi iki tepsi bile yapalım.
Ay, ay ısırganmış. Ben şeydir de yedim, taze olduğundan ısırmaz diyordum ama ısırıyor. Arkadaşlar bazen ot toplayan insanları görüyorum. Acemiler mi bilmiyorum, bu ot topladığınız zaman böyle yıkadıktan sonra doğrarken de böyle tek tek bir yerlere vurun. Bunun içinde kılı olur, hayvan kılı olur.
Hmm.
Başımıza büyük büyük işler açabilir. Böcek olur, hayvan olur. Özellikle kıl. O yüzden vura vura.
Kıl da zararlı değil mi ana?
Evet, kıl biliyor insanlarımız kılın ne olacağını, ne, ne yapacağını. Bazen insanlar böyle avuç avuç toplayıp hemen doğramaya başlıyorlar. Ben çok üzülüyorum öyle görünce galiba. O bir tamam pratiklik iş ama sağlık her şeyden daha önemli. Yıkadı, bunu yıkamadan önce de böyle silkeleyin, yıkadıktan sonra özellikle doğrayacağınızda tek tek tutun şu şeyleri, ne olursa olsun, gömeç olsun, turpot olsun, ne olursa olsun böyle bir yere vurun. Düşsün içindeki şeyler. Annem öyle yapardı. Bizim köylüler hep öyle yapar.
Bunlar son biberden mi ana?
Hmm. Daha da olacak, soğuk olmazsa çiçek var. Ama soğuk olursa bir şey olur, gar öldürür. Ama çok güzel bak, taptaze.
Soğuk da bu sene geç geliyor zaten. Kış geç geliyor.
Ben bunlar kurudasım var. Şey doğrayarak kurutmak istiyorum. Dolaba koyduk. Şey yaptık. E, kurusu geçen seneden vardı ama doğranarak kurutma değildi. Yazdan beri çok istiyordum doğranarak kuruma, kurutmaya. Onu öylesi yapmak istiyorum. Bakalım kurur mu?
Sen bir de dünkü yemekte böyle doğramışsın da buzlu bir şekilde getirdin. Buzluğa mı koydun onu sen?
Hmm. Buzluğuna bir sürü koydurduk yazın ya, hemen dün kullandım. Evde biber yoktu. Bir avuç oradan zaten katı buz tutmam, şöyle alınabiliyor. Poşetin içinden bir avuç aldım. Yemeğin içine atıverdim hemen. Onda şey önemliymiş, hemen öyle alıp e, kullan, direkt kullanmak, o da iyi değil diyorlar ama şey beklettiğin zaman eriyiveriyormuş, böyle biber sa salıveriyormuş kendini. Hemen kullanacakmışsın. Ben bir güzellikler gördüm arkadaşlar. Size de gösteren dedim. Bunlara bakın. Burada her yer çiçek. Oh, kokusu da da buraya geliyor. Bak şu anda oradan buraya burnuma geldi. Bu çiçek sonbaharda bizim bölgede her yerde oluyor. Bir de bu çiçeği e, çiçekçilerde de gör, görüyoruz. Siz eminim siz de görüyorsunuzdur arkadaşlar. Adını bilmiyorum. Burada bile ne diyorlar bilmiyorum. Şuna bakın. Bu çiçeğin şeysi bu. Kökeni bu. Hatırladınız mı? Çiçekçilerde çok var. Büyütmüşler. Yumrusu da bu. Arkadaşlar yumrusu. Bakın her, her yere kök atmış patates gibi. Küçük patates gibi yumrusu var. Bunun çiçekçiler şey yapmış, e, büyütmüşler, aşılamışlar. Şey yapmışlar. Beyaz, kırmızısı falan var, pembesi var, böyle beyazı da var. Görüyorum ben İzmir'de. Her yerde öyle olmuş bakın. Sonbaharın çiçeğidir buraların. Bir de bu içi farklı farklı olur renkleri. İçinin rengi, ben hep çocukluğumda onların içine bakmakla geçirirdim dağda. Mis gibi de kokuyor. Bu çiçeğin adını yazarsanız sevinirim gerçekten, hani ne olduğunu bilmiyorum. Kaç senedir böyle hem fazla şeyde çiçekçilerde görüyorum, hem dağda görüyorum ama adını bilmiyorum.
Havuzda su var mı acaba ana? Can suyu nasıl vereceğiz biz bunlara?
Vardır o da. İçinde alacak şey var mı? Onlar da kovma var.
Hortum falan olması lazım. Havuz dediğimizde şurada teyzemgilin havuzu var.
Orada mı akıyor mu bilmem ki.
Şimdi mahsul dikeceğiz galiba, onun yerini hazırlıyoruz. Şöyle şuraya dikelim dedik. Burada da zel
Yumuşak zaten de şöyle bir düzeltiyorum.
zelbiller çıkıyor ana.
Hmm.
Burada da var.
Vardı ya şurada kökü de onun kökü öyle kadar dağılmış. Bence o selviler büyütülmez burada ya, koparalım.
Oralarda da var hep. Koparılsın zaten burada büyütülmez.
Şurada şuraları şey dikeceğiz ya.
Mahsul yer güzel oldu ama, değil mi ana?
Hmm. Evet, toprak çok güzel.
Sürekli hayvan tersi atıldığından toprak yumuşacık. Kazması da zor olmadı. Kolay oldu. Buraya diktik zaten. Burada ne var şimdi ana?
Burada karnabaharla lahanalar var. Buraya mor şeyler dikeceğiz. Burada mor lahana şey var. Pancar var. Bir şey de lahana attık. Karnabahar mı lahana mı bir şey, bir demet de o arttı. Birine pancarı deriz, birine mor lahana, birine de yeşil lahana.
Sen niye burayı böyle ıslatıyorsun?
Aşağıki yer falan çok kuruydu. İçine dolu dolu veriyor kuru toprak. Burayı da ıslattım.
Gazı çaktığında değil mi?
Evet.
Gazı batırdığında geri içine toprak doluyor.
Evet, kupkuru kuru toprak içine dolu dolu veriyor. Hem de garantilerim fidanlar kopalı bir iki gün oldu ya, bir de fidanı da taze etmek lazım. Aldığın gün dikmek lazım. O çok beklemiş fidan pek tutmaz. Hele yazın kınlar işte bekletmezler. Bizimkiler iki üç gün bekledi ama tutacak gibi duruyor. Çünkü bembeyaz kök atmışlar.
Sen onu böyle toprağın içinde beklettin ya, ondan.
Hmm, toprağın içinde beklettim. Bunun içine toprak doldurdum da.
Evet, öyle olmasa şey olurdu. Gururdu şimdi.
Ha, ak, ak kök atmışlar.
Bunlar gitmeden önce can suyu veririz gene.
Ee, onlar sen ver ver acele ediyorum. Ben de babam ekmek edeceğiz diyor. Hamur kurdum da yayın daha kanına bakardır. Elesin elesin ele.
<laughs>
Aa, dünyanın iş ettik, sabah kalktık Allah Allah. Bir dalgan yoldum, ellerim şişti şu anda zonk zonk ediyor. Daha etsem olacak, edemeyeceğim artık, dayandı son şeyine. Ondan sonra biberleri topladık. Sonra Süleyman buraya kazı verdi. Ben arık ediyorum, su döküyorum, dikiyorum. E, şu anda otursam bir saat oturacağım ama bir saniye bile oturacak vakit yok.
Patlıcanlar da toplanacak tamam.
Patlıcan yok. Onu toplamayacağım.
Bunları toplamayacağız mı?
Bir iki tane topladım da fazla, bir iki çok değil zaten. Teyzen kendisi toplayabilir onu. Onlar sıkıntı değil. Sulamaya gelince bile kendisi toplar. Kendisi toplasın onu Süleyman'a. Şey yapacağız daha, odun odun.
Odunu boş ver gel.
E, etmiyorum gari.
Saat on bire geliyor.
E, madem zaten edecek halim de kalmadı. Al şu bazen. Sahip çık bunu.
<laughs>
Hemen diken gene bak. Yeşiller bu tarafa mı olsun? Bu, bu sıra güzel yere böyle şey diken karşı deme ya.
Hayır hayır, buraya yeşil olsun. Morlar bir yerde dursun. Yeşiller bir yerde, morlar bir yerde.
Teyzen naftalin götürür ha diyeceğim. Sula bak diyeceğim. Ne kadar uğraştık. Bir, bir tane köken kurusun bir adı orada diyeceğim. E zaten diyorum ben ona.
Evet, mahsullerimizi diktik. Can sularını da verdik. Buradaki işimiz bitti. Şimdi gideceğiz artık. Köye gideceğiz. Köyde bitirelim artık videoyu. Pideyi de çekelim bakalım pide nasıl olacak. Ufak tefek ekmek aşamalarını da çekerim.
Ben odun sarınan da dedim ama hem vaktimiz kalmadı hem de çok yoruldum. Başka bir zaman odun etmeye geleceğim artık.
Hmm.
Daha odun videolarımız çok olacak zaten. Ben bunu sarınca garın arkama sarıp gideceğim.
<laughs>
Hadi Süleyman sarır bunu bana bana.
Evet, pidemizin otunu doğrayacağız gel. Değil mi teyze?
Hmm, bir de edeceğiz ben.
Pide yapacağız bundan.
Fırın pidesi.
Cevizden silkeleye bak.
Evet. Senin dediğin gibi.
Hmm, böyle yapın çok önemli bu. İçinde kıl olur, hayvan gezer. Biz göremeyiz o kılı. Böyle yapmak gene yüzde yirmi beş kötü silkelemek demektir. Yani kalırsa kalı gene Allah bilir de.
Otlar da çok güzel ya. Çok da güzel olur zaten bu fırın pidesi.
Abla.
Bunlarımız da hazır. Üretmemizi de yaptık değil mi?
Hmm. Çoğalttık. Şimdi bekliyoruz kabarmasını.
Biraz bir gök soğandan estek onun pidesi de pek daha iyi oluyor.
Ne?
Şey soğandan be. Hmm, güveri yaprağını. Yeşil soğanın yaprağını.
Hmm.
Onu da pek daha iyi olur. Kokulu bunu, bundan daha iyi olur onu.
Evet, şimdi ekmeklerimizi kattık. Şimdi babam bir de, bir daha yapıyor galiba. Pidenin içine şey yaptı. Patlıcan doğradı. Isırgan otu var zaten çoğunluk. Ondan sonra taze nane doğradık. Bu ısırgan otu çok soluyor piştiği zaman.
Hı hı.
Böyle çok olduğuna bakmayın. Zaten ne kadar çok koyarsam o kadar güzel olur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bizim ama naşemiz sertiriz.
Fırına aldırabilsek iyi ya, bugün bir sürü dünya ekmek ettik ha. Abam bir, bir koca bir ilgen un ele koymuş.
Yedi tane aldı ben. Yiyesimiz geldi ver sobunu be. Ne zaman beri etmedik.
Daha geçen seferki ettiğimiz ekmeği de bir fırına şey buzluğuna koyduk. Öyle konuyor artık, sağlıklı mı değil mi bilmiyoruz ama bir yaz yedik biz. Babam gibi
Derin dondurucu.
kalabalık olduğu için çabuk bitirdiler de biz tam ben tam bir yaz yedim.
Otlarımız bol bol oldu karı.
Ha, bu zaten solar dalgan da çok güzel oldu, ıslak ıslak.
Pide oldum garana.
Hmm.
Neyleyindi bu? Neyle yaptınız ha?
Karpuz, karpuzla yiyeceğiz galiba. Balcanlı dalgan var, ondan sonra nane var.
Hmm.
Taze nane.
Karpuz da keselim. Hadi.